Selam millet. Taksicilik yapıyoruz. Bak şimdi. Ulan el freni çekik gidiyormuşuz sabahtan beri. Beyler niye kimse söylemiyor?
Amına koyayım.
Geç. Geç abi geç. Bekletme geç. Allah Allah.
Siktirecek bana kendini.
Şöyle ara sokağa gireyim mi? Yanlış yola mı girdim? Hay ananı aralardan maralardan bir şekilde geçeceğiz beyler. Yapabilecek hiçbir şey yok. Buyur abla. Hoş geldiniz.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Beyler aynı, ya sağa sola bakma tuşunu bilmiyorum, tamam mı? Şuraya girdiğim zaman da farlarımızı yakalım, anladın? Ya geçin abi geçin, neyi bekliyorsunuz ya? Çok trafik var beyler ya. Adım atamıyoruz ya. Aa buna da senin. Şurada bir batık gemi çalalım ya. Önünüzdeki kavşaktaki trafik ışıkları düzgün çalışmıyor.
Derken?
Verdik sola sinyalimizi, kapatıyoruz bak. Yolu kapattık gördüğünüz gibi. seksen, seksen beş. Abi hızlı be. Hadi be. Hadi be. Çok yoruldum ya. Taksicilik gerçekten zor işmiş ya. Kamera varmış burada arkadaşlar. O yüzden diyecektim hız ceza. Bir de buraya tam sokmamız gerekiyor arabayı. Tam sokayım şimdi arabayı ben. Hadi siktir git. Hiç memnun kalmadın değil mi?
Amına koydumun oğluna bak.
Evet, yeni araç aldık arkadaşlar taksiden. Oo, vites geçişlerini de gerçekten en e, içinden hissediyor. Yani gerçekten.
Süper acısız.
Arkadaşlar Esenyurt tarafına gidenler var mı ya? Bir bilgi verebilecek olan var mı? Diyoruz abi, taksicilik zor. Beyler zor, gerçekten zor.
Biliyoruz oğlum.
Kırmızı ışık beyler. Ne yapıyorsun? Sen de taksisin. He? Sen de taksisin. Bu araba neden vites geçişleri böyle lan?
Beni buradan kurtar tanrım.
Buradan aradan geçelim. Çok güzel geçtik bu arada. Acil işimiz var. Ya, çok acil. Gerçekten e, yani. Geldim ablam geldim. Çok az kaldı. Kusura bakma. Anam anam anam. Ulan helal olsun lan. Çok akıllıymış adam. Sağ, soluna baktı bizim gibi eşek mi? Of of of, sol şeritten kapattım. Öyle bir kader ki bu.
Öyle bir ceza bana bin kere vursan da.
İleride bir göbek var, hemen buradan. Geldik, serisinden geldik taksimizle. Burada bir el freni akar. Hiç kimse kusura bakmasın bak. Geldi. Oy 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 oy, tam şurada geldi tam. İp ince yerlerden geçiyorum bak. Gördün mü? Profesyoneliz bu konuda bak. Şey de verdi, başarım verdi. Çünkü gerçekten başarılıyım. Ya bakma böyle çakal gibi sürüyorum ama. Ananın amın.